A R N T V'den hepinize merhabalar. iki bin yirmi dördün bütçe görüşmeleri şu sıralar mecliste devam ediyor. Az önce e, ilginç bir tartışma yaşandı değerli dostlar mecliste. A K P'li bakan konuşma yaparken Türkiye'nin dünyada en çok Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne uyan ülkelerden biri ifadesini kullanınca bunun üzerine e, DEM Parti Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş e, söz aldı ve ilginç bir çıkışta bulundu. Meral Danış Beştaş A K P'li bakana e, sözlerinden dolayı ya biz kötüyüz ama bizden daha kötü ülkeler e, var demeye getirdi ve dehşet içinde konuşmasını izledim dedi. Ayrıca A K P'li bakanın Yunanistan'ın e, Batı Trakya Türkleriyle ilgili kararlara uymadığını söyleyerek çağrı yaptı. Bu çağrı üzerine Meral Danış Beştaş e, Türkiye'ye biz bu kararları uyduramıyoruz, bize Yunanistan çağrısı yapıyor bakan dedi ve H D P Grup Başkan Vekili kürsüden ilginç bir çağrı yaptı Yunanistan'a. Ey Yunanistan diyerek değerli dostlar. O ilginç anları beraber izlemeden önce bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için sizlerin de bizlere desteği olma, olabilmesi için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdi mecliste yaşanan o ilginç tartışmayı beraber izleyelim değerli dostlar.
Çalışması arasındaki zamansal paralelliği görmüyor musunuz? Ve FETÖ'nün sadece FETÖ olmadığı artık açıkken onların efendilerinin bu sözde endeksleriyle yapmak, yapmak istediklerinin on beş Temmuz'da yapmak istediklerinin farklı bir varyasyonu olduğunu anlamıyor musunuz? Türkiye'yi adını bile duymadığımız ülkelerle aynı sıraya koyan bir endeksi bilimsel kriterlere göre mi değerlendireceğiz? Yoksa bizleri siyaseten algı üzerinden boğma hevesiyle mi? Bu endeksler hep alt metinde sunuluyor. Deniyor ki demokrasi olmazsa şeffaflık da olmaz. Yolsuzlukla da mücadele edemezsiniz. Adalet de sağlanamaz. Doğru mu? Teorik olarak doğru. Ama bu teorik doğruyu alıp üstüne sıralama uydurmalarıyla bakın sıranız buysa demek ki sizde demokrasi yok diye hüküm veriyorlar. Bu malum çevreler yine demokrasi endeksi hesaplamış, hesaplamışlar. Kriterler ne? Belli değil. Hangi bilimsel yöntem ışığında hazırlanıyor? O da belli değil. Bu sözde demokrasi diye şeffaflık endeksleri ne kadar şeffaf hazırlanıyor? O da belli değil. Bu araştırmaları kim fonluyor? Hangi sahibin sesi? Belli değil. İlk otuza bakıyoruz. Neredeyse tamamı Avrupa ülkesi. Öyle ya, Avrupa'nın demokrasisini tartışmak kimin haddine? Ve sıkı durun. İlk otuzda İsrail var.
yedi Ekim'den bu yana on beş binden fazla kadını, çocuğu, yaşlıyı tüm dünyanın gözleri önünde öldüren İsrail'den bahsediyoruz. Tüm dünya İsrail'in ne kadar demokrat, ne kadar hukuka bağlı olduğuna şahitlik etmektedir. Ama devlet yapısının bile olmadığı, devletin net olarak ortaya çıkan bir durumu güya bizden daha iyi durumda olarak gösteriyorlar. Oysa bilimsel verilerle açıklanan raporlar bambaşka söylüyor, bambaşka şeyler söylüyor. Bilimsel veri mi istiyorsunuz? O zaman Türkiye'nin de taraf olduğu A İ H'm'deki davaların değerlendirilmesine bakalım. Herkese açık. Girsinler internet sitesine, bunları göreceklerdir. İstatistiklere bakıldığında beş Aralık iki bin yirmi üç tarihi itibariyle tüm üye ülkelerin A İ H M kararlarını icra etme oranı sadece yüzde yetmiş dokuz nokta altmış birdir. Ülkemizin A İ H M kararlarını icra etme oranı, icra etme oranı ise tüm üye ülkeler ortalamasının çok üzerindedir. yüzde seksen dokuz nokta kırk sekizdir. Son beş yıla bakıldığında ülkemiz tüm üye ülkeler arasında en çok dosya kapatan ülke konumundadır. iki bin yirmi iki yılında ise ülkemiz en çok dosya kapatan ikinci ülke konumundadır. Aynı yılda kapatılan emsal dosya sayısında Türkiye yirmi altı emsal dosya ile en fazla dosya kapatan ülke konumundadır. Buyurun size bilimsel veriler. iki bin yirmi iki yılında tüm dünya ülkeler açısından bakıldığında toplam otuz dokuz bin beş yüz yetmiş başvuru sonuçlandırılmış ve bin elli dokuz ihlal kararı verilmiştir. İhlal kararının sonuçlandırılmış başvurular oranı yüzde iki nokta altmış sekizdir. Ülkemiz hakkında yedi bin iki yüz kırk beş başvuru sonuçlandırılmış olup yetmiş üç ihlal kararı verilmiştir. İhlal kararının sonuçlandırılmış başvurular oranı ise sadece yüzde bir nokta sıfır birdir. Yani bilimsel veriler bize diyor ki Türkiye ile ilgili A İ H'me, A İ H'me karşı açılan davalardaki ihlal sadece yüzde bir oranındadır.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Eğer ara verirseniz. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
De, değerli arkadaşlar, bir dakika.
Doğrusu
De, değerli arkadaşlar.
ben oraya geçeyim başkan en iyisi ya.
Sayın, sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri, değerli arkadaşlar, İnsanoğlu bağırmadan meramını anlatabilen bir varlıktır.
Neden olmuyor?
Bir meram anlatmak için bağırmaya gerek yok. Kaldı ki Türkiye Büyük Millet Meclisi usulleri belli olan bir platformdur. Burada her siyasi parti bütün farklı görüşlerini grup başkan vekilleri vasıtasıyla ya da böyle bütçe gibi konularda parti sözcüleri vasıtasıyla meramını dile getirir. Bağırmak sokak işidir. Burası bir sokak değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Milletin mehabetine sahip olması gereken bir yerdir. Hiç kimsenin bağırmasına gerek yok. Sayın Beştaş, ister yerinizden ister burada.
Oradan da olabilir Sayın Başkan.
Buyurun.
Teşekkürler, teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Güler çok sık kürsüye çıkmıyor. Uzun süredir ilk defa dinledim. Doğrusu zaman zaman hayrete düştüm. Zaman zaman dehşete düştüm. Ama özcesi inanamadım. Yani bu AİHM'le ilgili istatistikleri verirken kötülükte bu kadar yarışacağını hayal edemezdim. Sayın Güler özetle şunu söyledi. Dedi ki biz kötüyüz ama başkası da kötü. Biz biraz daha kötüyüz dedi. Ya böyle bir şey olabilir mi? Demokraside, özgürlüklerde, hukukun üstünlüğünde yarışıyoruz demediniz, diyemediniz. Ve üstelik bütün istatistikleri, bütün araştırmaları, uluslararası global bütün değerlendirmeleri de elinizin tersiyle ittiniz ama kendiniz de aynı istatistiklerden farklı şekilde faydalandınız. Bir de çok trajikomik bir şey söylediniz. Dediniz ki ya yine niye Yunanistan'a bir şey demiyorsunuz? Batı Trakya Türkleriyle ilgili mealen söylüyorum, mealen. Yani onlar da uygulamıyor. Ya biz Türkiye'ye uygulatamıyoruz. Ama hatırınız için söylüyorum. Ey Yunanistan, Batı Trakya ile ilgili kararları uygulayın. Türkiye'de uygulatamıyoruz ama gelin siz uygulayın. Yani bu çağrıyı da yapıyorum. Sayın Başkan, AİHM'e az başvuru yok. Adalet ve Kalkınma Partisi yasa değiştirme konusunda gerçekten takdir ettiğim bir parti. İnanılmaz değişiklikler yapıyor. A Y M bireysel başvuruyu kabul etti. Yüzde böyle elli oranında başvuru düştü. beş bin iki yüz otuz üç sayılı yasayla ilgili başvuruları yüz binlerce başvuru vardı, milyona vardı. Pilot karar aldırdı A İ H M'e, görüşmelerle, diplomasiyle beş bin iki yüz otuz üç sayılı yasayla onu da kesti ve daha birçok yöntemle A İ H M'e, kendinizce A İ H M'e giden sayıları azalttınız, kabul. Ama A İ H M'de en çok ihlal alan ülkeler başındadır maalesef Türkiye. Ya uzağa gitmeyelim. üç yüz on dört iki. İki gün önce Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Örgüt üyesi olmamakla beraber örgüt adına suç işleme. Şu anda on binlerce insan, on binlerce insan tutuklu ya da ceza almış bu maddeden A İ H M kararını uygulamadığınız için. A Y M daha önce karar verdi, uymadınız. Bir daha karar verdi, derhal bu davaların düşmesi gerekiyor ya. Siz A İ H M'e değil artık A Y M'ye de uymuyorsunuz. Can Atalay kararı ortada. Yani meclis hala buna bir cevap vermedi. Diğeri Sayın Başkan, ee, Demirtaş Kavala dosyası değil mi? O sistemik kararları Türkiye uygulamıyor. Sayın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bence çok dürüstçe ve dobra bir yanıt verdi. Dedi ki onlar siyasi karar veriyor.
Bitiriyorum. Biz de siyasi karar veriyoruz ve bırakmıyoruz dedi. Ya on sekizinci maddeden Türkiye ihlal et, yedi. Ne demek on sekiz? Büyük daire söyledi, uymadınız. Bakanlar Komitesi Avrupa Konseyi üyeliği tehlikede ya. Neredeyse Türkiye üyelikten atılacak. Hala direniş var. Neden? Diyor ki sen Demirtaş'ı siyaset yaptığı için içeride tutuyorsun. Yüksekdağ ve diğer arkadaşlarımızı. Hiç başka kararlara gitmiyorum. Bizim partimizin eş genel başkanlarıydı ya. Ve siz onları bilerek ve isteyerek hukuk dışı bir şekilde cezaevinde tutuyorsunuz ve gelmiş bize burada istatistik anlatıyorsunuz. Hakikaten, hakikaten hayret etmiştim ama kötülükte yarışmayın. Biz bu ülkenin iyilikte yarışması için mücadele ediyoruz. Demokraside yarışması için mücadele ediyoruz. Hukukun üstünlüğünde yarışması için mücadele ediyoruz.
Evet, kötülükte yarışmayın, iyilikte yarış, yarışın. Ama e, gerçekten de Yunanistan tepkisi çok iyiydi ya, değil mi değerli arkadaşlar? Ey Yunanistan, lütfen Doğu Türkistan e, Türkler için e, kararlara uyun çağrısı müthişti Meral Danış Beştaş'ın. E, geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.